Hadi kalkalım.
Olur.
Kim?
Efendim? Siz bana haftaya gelecek demiştiniz. Oley. Tamam. Tamam ben gelirim. Birazdan geliyorum. Hoşça kalın. Audition'a çağırıyorlar.
Film için mi?
Ay evet. İnanamıyorum ya.
Şş, yavaş bir sakin ol.
Hadi götür beni.
Bir insanın ruh hali bu kadar mı çabuk değişir ya?
Artık üzülmek istemiyorum. Ya hani her istediğimi yapacaktın? Lütfen götür, lütfen. Lütfen. Lütfen.
Rüşvet vermeyi de iyi biliyorsun.
<laughs>
Hadi.
Hayvansın sen. Duyguların yok senin. Sadece kendini düşünen bencil bir yaratıksın. Beni 5 dakikalığına da olsa sevdin mi? Söyle bana, sevdin mi?
Seni ilk gördüğüm andan beri sevmeyi hiç bırakmadım. Bırakamadım. Bırakmadım.
Ya Ali kafamı karıştırma lütfen. Replikleri doğru söyle.
Kızım bunların hepsi çok klişe ya.
Ali.
Tamam. <clears throat> Aşıksın bana. Ey sen de bunu biliyorsun. <laughs> Ne bu ya? Tamam.
Ver şunu bana. Bak. Esas olan aşıksın bana. Bunu sen de biliyorsun. Hande. Hayır. Esas olan kendini bana bırak. Benden kaçamazsın. Ne kadar inkar etsen de boş.
Kendini bana bırak. Bak bu çok gerçekçi.
Ya sen sabote etmeye mi geldin? Esas olan bir gün bana döneceğini biliyordum. Ben seni sevmeyi hiç bırakmadım Hande. Hiç vazgeçmedim. Hande, bir daha vazgeçmek yok aşkım. Yani burada çocuk kıza sarılıyor. Kızın yani benim gözlerimden yaşlar süzülüyor.
<laughs> Bravo. <laughs>
Ya Ali neden kafamı karıştırıyorsun ya? Uf, zaten zor ezberliyorum. Şimdi gideceğim oraya, rezil olacağım.
Yok yok bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yaparsın sen.
İstersen ben okuyabilirim.
Oyuncu musun?
Sayılır. Tabii bir mahsur yoksa.
Yo gel.
Ay çok sağ ol, seni Allah gönderdi.
O zaman ilk sahneden başlayalım.
Ben de yapıyordum ya.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.